Bu adam kesinlikle Türkiye'nin Elon Musk'ı olabilir bence. Herkese merhaba. Tekrardan Yahya Bilger kanalına hoş geldiniz. Bugün Oğuz Alper Öktem hakkında konuşmak istiyorum. Kendisi inanılmaz bir girişimci bence. Ben Türkiye'nin Elon Musk'ı olarak lanse ediyorum kendisini. Çok iyi işler yapıyor. Martı'nın kurucusu bu arada kendisi, eğer tanımıyorsanız. Hatta son zamanlarda biliyorsunuz taksicilerle Martı TAG arasında bazı tartışmalar yaşanıyor. Taksiciler Martı TAG kullananları tehdit ediyor. Alenen. Bunu şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Resmen bu bir kapışmaya döndü. Martı Tag'den rahatsız olan taksiciler var ve taksiciler hala belki de haklı olabilecekken haksız duruma düşüyor. Her neyse, konumuz bu değil. Son zamanlarda Oğuz Alper Öktem'in gördüğüm bir girişimi var. O da şu. Adam <laughs> resmen taksicileri kudurtmak için veya Martı TAG için o kadar çok çabalıyor ki, yani öyle söyleyebilirim. Ülke ülke geziyor ve Martı TAG gibi paylaşımlı yolculuk esasına dayanan işletmeleri diğer ülkelerde nasıl çalışıyor onu gösteriyor. Bence şu ana kadar yapılmış Türkiye'deki en iyi girişimlerden biri. Adam sosyal medyayı çok iyi kullanıyor kesinlikle. Örneğin Kenya'ya gittiği ve burada paylaşımlı yolculuğu anlattığı bir videosu var. Adam koskoca şirketin yöneticisi fakat üşenmiyor, gidiyor ülke ülke geziyor ve bunu yaymaya çalışıyor. Bunu cidden hani kolay kolay göremezsiniz. Bence çok büyük bir başarı. Hayranlıkla izliyorum, öyle söyleyebilirim. Zaten Martı TAG için bazı davalar yaşandı ve onlar için de gayet uğraştığını gördüm yani. Sosyal medyada gördüm. Ki katılıyorum bu arada paylaşımlı yolculuğun gelmesine. Çünkü taksici sorunları cidden her geçen gün artıyor. Garip taksiciler ortaya çıkıyor. Taksiciler sorun yaşıyor. Taksiye binenler sorun yaşıyor. Paylaşımlı yolculuk bence de Türkiye'nin ihtiyacı olan bir şey olabilir. Hala Türkiye'ye neden gelmedi bu zamana kadar diye de sormuyor değilim de. Neyse, şimdi o başka bir konu. Onun dışında dediğim gibi Kenya'ya gitti, Mısır'a gitti bu adam. Ondan sonra Avrupa'ya da gitti. Sırf bunu tanıtabilmek için. Bence Oğuz Alper Öktem hani Türkiye geneli desteklenmesi gereken bir girişimci yani. Sosyal medyayı da çok iyi kullandığını düşünüyorum. Çok iyi reklamını yapıyor. Martı'nın ne zaman kurulduğu falan ya da Martı ile alakalı bir bilgi vermeyeceğim ama Martı TAG nedir diye soracak olursanız Martı TAG kısacası kendi aracınızı resmen taksi gibi kullanmanıza olanak sağlayan bir sistem. Bu sistem tamamen Uber'e benzeyen, hatta Uber'den çalıntı desem yeridir. Ki bu çalıntı değil aslında. Elbette kendi sistemleri var. Hangi aracın çalıştığı, saat kaçta çalıştığı, kaçta girdiği, kaçta kim bindi, kaç kişi bindi gibi gibi tamamen güvenlikli bir şekilde insanların kullanabileceği bir ulaşım sistemi. İstanbul'da problemi çözer mi? Hayır, çözmez bence. O ayrı bir mesele. Ama Martı TAG motor da var. Martı motor mu diyorlar hatta, onun adını tam bilmiyorum. Onu da kullanabiliyorsunuz. Motor sahibi olanlar motoruyla beraber insanları bir yerden bir yere taşıyabiliyor. Bence gayet güzel bir sistem. Ben şahsen o İstanbul'da yaşıyor olsam onu kullanmayı tercih ederdim. Çünkü İstanbul trafiği cidden çekilmez. Aracınız olsa bile çekilmez. Aracınız olmazsa yine çekilmez. 5 tane metro değiştiriyorsun. 15 tane otobüs değiştiriyorsun. Bir yerden bir yere gitmek için. Onun dışında Oğuz Alper Öktem hakkında diyecek pek bir şey yok. Adam ülke ülke gezip davası peşinde koşuyor. Elon Musk'a benzetme sebebim de şu. Elon Musk da Uzaya çıkmak isteyen biri. Resmen uzay sektörüne yön verdi adam. Şu an çıkmaya başladılar hatta, yani öyle söyleyebilirim. Turizme açıldı en azından uzay. Elon Musk bunun için çabaladı. Bu adam da böyle bir şey için çabalıyor. Gayet saygı duyulası bir şey. Bu podcast'lik bu kadar. Kendinize iyi bakın.